7. soruya bakalım. Bu sayı doğrusunda eksi 12 ile eksi 4 arası 4 eşit parçaya ayrılmıştır. Dolayısıyla eksi 10, burası eksi 8, burası da eksi 6 olur. Demek ki K sayısı kaçla kaç arasında? Eksi 10 ile eksi 8 arasında. Bunları köklü yazalım. Eksi kök 100 ile K eksi kök 64 arasında olacak. Seçeneklere baktığımızda burası içeri atarsak eksi kök 50 olur. Bu arada değil. Bu 16 kere 7 112. Bu da eksi kök 112 olur. Bu arada değil. Buna bakalım. Eksi kök 16 olur. 48. Burası da eksi kök 4'ü içeri atarsak 4 kere 6 24 elde 2. 104 olur. Bu da bu arada değil. Bakın C şıkkına bakalım. 3 içeriye 9 diye girer. Eksi kök 90 olur. İşte bu aradadır. Doğru seçenek C.